Mahkeme kararını uygulamazsa suçlu. Ve bu büfeler kalkarken de biz Ali abicim, işte Hasan abicim, ocak bizi yardım etsin, işte bilmem şu bu falan filandı işler. Aa, bir de baktık ki birebir sohbetlerde kahraman olmuş arkadaş. Topluma karşı başka, başka alanlarda başka. Değerli arkadaşlar, büyük şehir, bütün şehir veya ta baştan beridir adını koyduğumuz şehir devleti, bütün bu yapılanmaya giderken bu yapılanma bilgi, tecrübe, deneyim, derinlik, kurumsal zihniyet, bütün bunları bünyesinde toplamış vizyonu olan ehliyetli kişilerle bu işler yapılıyor. Aydın Belediyesi'nin içine girdiğinizde kim kime dumduma. Bir de biliyor musunuz? Aydın Belediyesi'nin muhasebesi kim tarafından idare ediliyor? Kişileri küçük görmek için değil. Ama bir şehir devleti yapılanmasına gidecek Aydın Büyükşehir Belediyesi'nin yapılanmasında bugün Aydın Belediyesi'nin muhasebesini bir belde belediyesinin, Acarlar Belde Belediyesi'nin muhtemedi Aydın Belediyesi'nin muhasebesine bakıyor aşağı yukarı 1,5-2 senedir. 6 tane belediye başkan yardımcısı istifa etmiş. Birçok insan gayrimemnun. Hanımefendiyi tanıyan sevmiyor. Tanımayan uzaktan davulun sesi hoş gelir, bir reklam kumpanyası gidiyor, bir şov sanatı gidiyor. Sorulu cevaplı basın toplantısı düzenleyememiş hanımefendinin hakkında konuşan çok, öven çok, yakından tanıyan uzaklaşıyor, tanımayan sevebileceğini zannediyor, bir albenisi olduğunu zannediyor. Ben buradan açık söylüyorum. Türk siyaseti, Türk tarihi, CHP tarihi, Türkiye'deki siyasi mücadeleler, ekonomi, dış politika, belediyecilik, bütün bu alanlarda yetkin insanların olduğu bir toplantıda kesintisiz bir saat konuşabilsin problemlerle ilgili ben oyumu Özlem Hanım'a vereceğim.